Biz Medine'deydik. Bugün. Bugün Medine'deydik. Ey canım, hacı arkadaşım, sigara için bırakıp da içmeyenler için yerine tavafa girdim ve bağışladım, hediye ettim. Allah kabul ederse. Sigarayı bırakıp içmeyenlerin yerine. Ey canım, içkiciye aşırı üzerine gitme. Allah'ın hidayeti olmazsa senin gücün olmaz. Kumar oynayanın da doğru sözü söylersin, kabul ederse eder, etmezse etmez. Efendim, sen <clears throat> eğer dedikoduyu diyorsan hem sigarada dedikodu kelimesini niye yutmuyorsun? <clears throat> Niçin? Bir kişi gelir <clears throat> yanından derse ki filan sana atıyor, sana böyle hakaret ediyor, sana isyan ediyor, bu yanlış iş yapıyor. Sen onu reddetmelisin. O dostun değil, o düşmanın da sayılsa çok olmaz. Çünkü seni bir hala getiriyor ki dedikoduyla birbirine kin besle diyor. O kin de insanı iman sahibi etmiyor. Onun için belki şimdi evvel arz ettim. Ey padişahım gururlanma, sen de büyük Allah var. Sen gururu kibiri bırak. Elinde geldiğin gayretin. Sen bir avuç topraksın. Sen balçık çamurda yaratıldın. Sen garip gelip ve garip gitme. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din garip gelmiş ve garip gidecek. Din ateş olacak. Elini atan eli yanacak. Elinde bırakan dininde tehlikeye girecek. Sen efendim Allah Cenab-ı Hak var dedin. Cihanı var etti. Yok diyecek, yok edecek. Kün dedi ve yaptı. Fekün deyip yok edecek. 124 bin peygamberin 28'i ileri gelen vahiyine bildirilmiş, kısmen ilhamla, kısmen rüya aleminden bildirmiştir. 124 bin peygambere karşı Evliyaullah yaratmıştır. Allah peygamberleri büyük yaratmış. Evliyaullahlar nur sayesinde Rabbisine yakın olmuş. Ehli tevhid, ehli zikir, ehli feyz, ehli nur, ehli aşk, ehli takva, ehli ahlak ve yeryüzünden layık olmuş Cenab-ı Hak layık etmiş, gece gündüz zekatmış, çalışmış, Rabbisini zikretmiş. Sen garibana gezmesen iyi olur. Sen Allah'ın rahmetini tüketemezsin, bitiremezsin.
Sen niye güceniyorsun? Niye kıskanıyorsun? Allah'ın nurunu sen tüketir misin? Git denizin kenarına girip de denizin içip de kurutabilir misin? Bir avuç ancak içersin. Bir avuç da içemezsin. Heya, sen Allah'ın rahmetini kurutamazsın ki. Bitiremezsin. Allah ona da rahmet etsin, ona da ona da. Cenab-ı Hak kimseyi ayırmamış. Sen kimseyi ayrı fikir düşünme. Sen Allah'ın rahmetini istediğin kadar al, o da alsın. Heya, onun için biz nefsimizin elinden esir olmayak. Nefsimizin uşağı olmayak. Nefsimiz bizi istediği yere çarpmasın. Nefsimizi Allah haris yaratmış. Yaratılışta haris demek acı bir sıfat demek. Allah nefsi yaratılışta soruya çekmiştir. Siz kimsiniz, biz kimiz? Ve nefis sen sensin, ben benim dedi Allah'a karşı. Allah 1000 sene hapsettirdi. Getirtti, malaikelere buyurdu, getirdiler. Siz kimsiniz, biz kimiz? Sen sensin, ben benim. 1000 sene Allah dondurdu. İstedi, malaikeler getirdiler. Siz kimsiniz, biz kimiz? Sen sensin, ben benim. Cehennem-i Zumara'nın en şiddetli yerine koydu. Orada zakkum ağacıyla, diliyle kıda aldı. Ve Allah'lık davasında düşmedi. Allah buyurdu ki, zakkum ağacının yanından ayırın. Ayırdılar, aç kaldı. Boynu büküldü, kulağı kısıldı, kuyruğu kısıldı. Beni Rabbime götürün, beni Rabbime götürün. O andan malaikeler, Ya Rabbi isyan eden mahlukun istiyor. Getirin diye buyurdu. Getirdiler, siz kimsiniz, biz kimiz? Siz Rabbil Alemin, biz isyan eden mahlukunuz. Ey canım, Rabbil Alemindir. Senin Rabbin olup da o bizim gibi perişanın, bizim gibi şaşkının, bizim gibi garibanın, bizim gibi neçarın, bizim gibi mahlukun Rabbisi değil mi? Herkesin Rabbisi. Senin de Rabbin, affedersiniz, çingenenin de Rabbisi. Herkesin Rabbisi. Kimseyi ayırmamış Allah. Allah ayırmıyor, sen ayırma. Sen sadık, ciddi, mert olduğun insansan Allah sadık kulunda emin olduğunu bildiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadık ümmetinden emin olduğunu bildiriyor.
Şeyh Osman Rahmetullah, Şeyh Ali Rahmetullah sadık dervişlerinde emin olduğunu bildiriyorlar. Onlar eğer bizler gibi gaflette uyandırmasaydı şimdi kemiklerimiz çürümüştü. Biz efendim kendimizi ne bile hiçbir şey bilmeyen bir mahluk olarak yaşıyorduk. Onlar zamanın şahı, zamanın kutb-ı ekberi, şemsel güneşi, müceddit, müstakil, dini hiyedan, zülcenahin, kibar evliyalarda, evlad Resul, Seyyid neslinde onlar öyle mürşittür. Onlar efendim hiç peygamberden sonra kimse peygamber olamaz. Mümkün değil. Allah lavlak lavlak ismini ismine katmış. <clears throat> Ya Habibim sana aşıkım dile dileğini veren muradını diye buyurmuştur. Öyleyse sen de Allah'ın Resulüne inan ki iman sahibi olasın. İnanmıyor musun? Allah sana mübarek etsin. Sen fikrin seninle, bizimki bizimle. Sen inanman gerek. Sen yanlış şuurlanmamalısın. Sen ciddi, mert, sadık olmalısın. Sen Allah'ın kulu Muhammed ümmetisin. Sen atanın torunusun. Hazreti İbrahim'in milletindesin. Hazreti Sıddık'ın evlatlarındasın, cimri olamazsın. Hazreti Ömer'in adaletindesın, adaletsiz olamazsın. Hazreti Osman'ın hayasındasın, hayasız olamazsın. Hazreti Ali Keramullah'ın evlatlarındasın, bir şeye güvenmezsin. Hazreti Ali Keramullah din hakkında bir harf öğretene köleyim diye buyurmuş. Hazreti Osman Zünnuri iki nur sahibi demek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki kızını vermişti. Bir kızım daha olsaydı Osman'a verirdim diye buyuruyor. Ve istirahatteydim. Hazreti Sıddık geliyor istirahatını bozmadım. Hazreti Ömer'ül Faruk geliyor bozmadım. Hazreti Osman Zünnuri geliyor istirahattan ayrıldı. Mübarek bacaklarını topladı. Mübarek sırtını yastıktan ayırdı. Ayşe anamız ya Resulullah, Hazreti Sıddık'tan Hazreti Ömer-ül Faruk'ta istirahatını bozmadın. Hazreti Osman geliyor diye istirahatını bozdun. Bu ne hikmet ya Resulullah? Ya Ayşe, bütün gökteki melekler Hazreti Osman'da haya ederler. Bizim de haya etmemiz gerektir. Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Öyleyse bunları birbirinden ayıramazsın, şüphe edemezsin, şüphesiz olmazsın. İman sahibi olman için gayret etmelisin. Nedir iman paşam? İman haşa, ekmek değil, para pul değil, altın gümüş değil, tüp bakır değil.
İman inatçılık, öfkecilik değil. İman ona buna atmak değil, hakaret etmek değil. İman onun bunun malında, canında, namusundan ve olmak peşinde olmak değil. İman ahlak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakında ilham almak. İman kendini bilmek. İlim demek kendini bilmek. Okumak kendini bilmek. İbadet yapmak kendini bilmek. Haca gitmek kendini bilmek. Zekat vermek kendini bilmek. Allah'ı zikretmek kendini bilmek. Kendini bilmemek, hiçbir şey sahibi olmamak. Aklı dengesi yerinde olmayan, beyin darbesini yiyen, ne yaptığını bilmiyor, beyin darbesini yemeyen, aklıyla beraber Cenab-ı Hak üç kemiğin arasına almış. Aklıyla beraber monta olunmuş. Aklıyla beraber beyni efendim çalışmaktaysa.